Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kapışma bug'ını buldum. Şimdi herhangi bir kendiniz bir şey açıyorsunuz. İlk normal sürüyorsunuz. Ama bunu ustada yapsanız daha iyi olur. Normal normal iyi iyi sürüyorsunuz. Bu. Bitirdik. Evet arkadaşlar, ikinci turda. Burada sadece arkadaşından olmamız gerekiyor. Sadece başlıyoruz. Adamı geçeceğiz. Evet, ilk turda kazandığımız için adam burada da skor alamıyor. Ve burada da kazanıyoruz. Bunu rastgele bir şeyde de gösterebilirim. Kapışma usta. Burada normal normal sürüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada normal normal sürüyorsunuz. O usta da freestyle'cılar varmış. Arkadaşlar, bu arada dişim çıkacak. Şimdi İnşallah bu el benim dediğim gibi bizde olur. Çünkü bilemiyorum. Adam benden daha iyi de oynuyor. Oynuyor. Arabaya bak. Anime arabası. Hop. Go go go. Evet arkadaşlar, böyleydi. Hoşçakalın, bay bay.